Ekranların reyting rekortmeni yapımı Kuruluş Osman'da 5 sezondur süregelen Osman Bey'in devlet kurma hayalinin en büyük adımları geçtiğimiz haftalarda atıldı. Yeni ve şanlı bir devrim başlangıcı olarak hikayeye yansıyan bu süreçte Osman Bey cephesinde neler yaşanacağını yapımın başrol oyuncusu Burak Özçivit bakın nasıl anlatıyor.
Yaklaşık 4-5 yıldır bunun üzerine, devlet olma üzerine hayali vardı. Bununla ilgili birçok düşmanla karşılaştı Osman Bey. Ama geçen hafta aksakallarla birlikte asıl onayını aldı ve devlet kurulumu başladı diyebiliriz. Bizler oyuncu olarak çok heyecanlıyız. Seyircilerimiz de çok mutlu etti. Onlar da çünkü yıllardır bu anı bekliyordu. Tabii bundan sonra çok farklı düşmanlar gelecek. Öncesinde yaşadıklarımızdan sonra bakalım şimdi nasıl katlanarak üzerimize gelecekler, onu merak ediyorum. Tabii ki baktığınızda içeride ve dışarıda çok fazla sorunla karşılaşacak diye düşünüyorum. Şu anda ilk haftadan itibaren de zaten gelmeye başladılar. İşte siz de görüyorsunuz.
Aha! Göktuğ! Aha yemin olsun ki sana bunun hesabını soracağım. Aha! Bu sabi şahidim olsun ki senden bunun intikamını öyle bir alacağım ki, öyle bir alacağım ki.
Osman Bey dış güçlerle uğraşırken diğer yandan bazı Türk beylikleriyle de mücadele edecek. Onu baş koyduğu bu yolda zorlu bir süreç bekliyor.
Bence artık tecrübesi buna fazlasıyla yeterli Osman'ın diye düşünüyorum. Dışarıdan gelecek düşmanlarla da artık onu iyi dengeleyecek. Tabii ki ilk başlarda olsa daha çok zorlanacaktı. O yüzden ilk 4 sene biraz hayal olarak devam ettik ama artık onu gerçeğe dönüştürdük. Ben tecrübesiyle üstünden gelebileceğini düşünüyorum ama kolay olmayacak.
Bin türlü çileyle yurt edilen bu topraklar Türk'ün ötelere açılan kapısıdır. Ne ezanımız susar ne de sancağımız iner.
Nökerlerim, hepsinin kellesini alın.
Kapan!
Amaç bu zorlu süreci ekrana layıkıyla taşımak.
O dönemde yaşasaydık deseler eğer bize bu gördüğünüz siyasal manzarada hangisi büyük bir devlet olacak sorusunu yöneltselerdi Osmanlı Beyliği herhalde bunların içerisinde sonuncu sıradakidir. Çünkü daha güçlü beylikler var. Karamanoğulları var, Karasi Beyliği var, Germiyanlı var. Osmanlı daha küçük, Söğüt'te, çadırda bir göçebe Türkmen Beyliği. İşte o eşitler arasından çıkarak adım adım diğer beylikler üzerinde sağlamış olduğu hakimiyeti anlatırken Osman Bey'in rüyasını, fetih stratejisini, askeri kabiliyetini, insan ilişkilerini, insanları bir arada tutabilme liderlik vizyonunu anlatmaya çalışacağız.
Düşse dahi kalkmaktan yılmaya.
Yenilmeyi hiçbir şekilde kabul etmeyen, yalnızca, yalnızca gaza için atan bir yürek her birinizde var. Ne azız deyu korkarız, ne de çoksunuz deyu çekiniriz.
O vakit ben size korkmayı öğreteceğim. Eceli gelen koyun kasabın bıçağını yalarmış.
Göreceğiz bakalım. Koyun mu yoksa kurt mu?
Osman Bey'in devlet kurma hayalindeki en büyük destekçileri ailesi. Serüven içinde daha da büyüyen ve güçlenen bir hanedanlığa şahit olacağız. Osman Bey, oğulları Orhan ve Alaaddin Bey ile omuz omuza savaşmaya devam edecek.
Bu öyle bir hayal ki, bunun devamında hep söylüyoruz zaten. Bir çınar yükselecek ve cümle cihanı kaplayacak diyoruz. Bu çınara dönüşmesi için de bunun dallara ihtiyacı var, köklere ihtiyacı var. O yüzden evlatları olmazsa olmazı. Ama tabii evlatların da şöyle şansı var. Osman her şeyi tek başına yaptı. Yalnız başına mücadele etti ama evlatların önünde böyle tecrübeli bir baba olacak. Osman Gazi gibi. O yüzden onlar ondan çok şey görecekler, çok şey öğrenecekler, çok şey deneyimleyecekler. O yüzden böylece aile olarak hep birlikte büyüyecekler. Bence o yüzden güzel bölümler olacak.
Evlat, yolun daha gözün de açık olsun.
Eyvallah babam.
Sancaksızlar, onları ardına alman çetin olacak. Ama sana itimadım tamdır.
Allah'ın izniyle muzaffer olacağız babam.
Olacağız ya. Alaaddin Alim, Konya imdi ateş hattıdır. Kimin kimden olduğu belli değildir. Tedbir asla elden bırakmam.
Eyvallah baba.
Kuruluş Osman sadece Türkiye'de değil, dünyada da bir efsane. Yapım sayısı 110'u bulan ülkede izleyicisiyle buluşuyor.
Evet, yani yaklaşık 105 ülkede izleniyor. Biz de gittiğimiz her yerde bununla karşılaşıyoruz. Bizi bir kere dizinin replikleriyle karşılıyorlar. Ben iniyorum havaalanına mesela, burada bey de benim, devlet de benim diyor oradan biri. Ama diyorum bugün bizim replik yabancı biri mesela. O yüzden çok güzel bizim için, ülkemiz için çok güzel. Biz de bununla ilgili bütün sorumlulukları yerinize getiriyoruz. Hem yurt dışında hem burada.
Yörtlü Han! Sana dediydim. Av belli, avcı belli. Benim avlağımdasın.
Osman, hadsizliğinin sonu yok. Senin olan her şey İlhanlı'nındır. Bilmezsin.
Dev kadrosu heyecan dolu hikayesiyle aksiyonu zirveye taşıyan Kuruluş Osman yeni bölümüyle çarşamba akşamı ATV'de.
Buyruğumuz altındakiler bizden olan da beylik olunur. Ama cümlesini buyruğumuz altına alırsak o vakit başta devlet olunur, sonra cihan devleti olunur.
Ocaklarını söndürün. Hepsinin kellesini alın.
Benim milletime öyle zulmettiniz ya.
Aha da!
Sizleri bu topraklara gömmezsem
Bana da Osman Bey demesinler!